Merhaba gençler, Çağrı Game kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle arkadaşlar ONEDİYO testi yapacağız. Daha fazla ONEDİYO testinin videosunun gelmesini istiyorsanız like butonuna basmayın. Hala kanalıma abone değilseniz de kanalıma abone olmayı unutmayın gençler. ONEDİYO'da ONEDİYO testinde gençler bugün hangi çizgi film çocuk karakteri senin ruh ikizin attığı bir tane test yapacağız. Bakalım. Hemen ilk sorumuz. Favori, favori hayvanın hangisi? Ben hayvanları sevmem. Fare, fareyi hiç sevmem. Kedi, kediyi de sevmem. Köpekten tiksinirim. Kuşu hiç sevmem. Penguen mi diyeyim lan? Penguen diyeyim gitsin bari. Şimdi de sosyal medya macerası seçmeni istiyoruz. YouTube tabii ki de. Favori giyim tarzından bahsetmeni istesek rahat giyinirim, çok umursamam. Aynı tarz giyinirim, hatta sevdiğim şeyleri sık giyerim. Dikkat ederim, özel günlerde gözler üzerimde olur. Abi yani özel günlerde tabii güzel giyinmek istersin. Aynı tarz giyinirim. Hayatta diğer şeyleri sık giymem. Rahat giyinirim, çok umursamam. Ay ben bunu yaparım. Aralardan en sevdiğin renk hangisi? Peki kırmızı. Bir kuru yemiş seç. Ben kuru yemişten nefret ederim bundan. Fındık. Bu mu bu mu? Bu da gitti, bu da gitti. Şu üçü arasında. Abi ben normalde fazla ne severim biliyor musunuz? Buna bayılırım. Bunu çok severim. Buna aşığımdır. Abi fındık severim. Ya bu ya. Bunu ben çok seviyorum. İnsanların başına açtığı problemler karşısındaki genel tutumu nedir peki? O insanı tespit eder, geriden yaparım. Kendi hayatımı kendim üzerimde kimse silah zoruyla yaptırmıyor ya. Arkadaşımla kafa kafaya girip bir hal çaresine bakarım. Bir dakika, soru ne? İnsanların başına açtığı bir problem kişiden tutun. Ben ne yaparım? Aynen gerekeni yaparım abi. Mesela benim bir ortağım geliyor. Benim ya ortağım neyse diyelim YouTube'da bir ortağım benim. Geliyor benim YouTube videolarımı siliyor falan. O adama gerekeni yaparım yani. Hemen gençler, en sevdiğin çizgi film ebeveyni hangisidir? Ee, bunu tanıyorum, hiç şey yapmadım. Bu üçünü bilmiyorum. Ulan. Bunu biliyorum. Son olarak da bir çiçek seç bakalım. Ben çiçek sevmem gençler. Normalde hiçbir çiçeği sevmem. Ama seversem niye seveyim lan? Bunu çiçeği bilmiyorum. Gül, papatya, ayçiçeği. Bu menekşe mi? Ne bilmiyorum. Gül dikenli ama çok güzel kokuyor. Gül diyeyim lan. Çakıl taşmak çıktı. Çakıl çakmak taşı çıktı. Bu mu lan benim?
Şeyim. Al işte. Neyse gençler, yepyeni bir sonraki ONEDİYO testinde görüşürüz. Evet gençler, ikinci ONEDİYO testiyle sizlerleyim gençler. Bu ONEDİYO testimi insanlarla hangi yemek gibi tat bırakıyorsun adlı bir tane testi yapacağız. Hemen aşağı gelelim, başlayalım. Hangi mevsimde doğdun? Ben sekiz Şubat'ta doğdum gençler. Şubat kış oluyor biliyorsunuz. Yani kış ilkbahara yaklaşık, yani Ocak, Aralık, yani ilkbahar diyelim biz ona, kış demeyelim. Ama kış oluyor. Aralık, Ocak, Şubat bu üç ay kış oluyor gençler. Sonra Mart, Nisan, Mayıs video. Yok ya, kışta doğdum. Mart, Nisan, Mayıs ilkbahar. Mayıs, Haziran, Haziran, Temmuz, Eylül öyle gidiyor işte. Şimdi bize en sevdiğin sosu söyle. Ben en çok barbekü sosu. Yok lan, hardalı hiç sevmem. Bu bilmiyorum. Barbekü sosu çok beğenmedim. Pesto ne onu da bilmiyorum. Mayonezi hiç sevmem. Ketçapla barbekü sos desek. Ee, aynen bu ya. Şu an hangi tatlıyı yemek istersin? Hangi tatlıyım? Nefret ederim baklavadan. Tat, tatlı şeylerden çok nefret ederim. Ee, bu olabilir. Kurabiye, puding, trileçe hiç sevmem. beş kere yedim otelde. Sevdim ama çok aşırı tatlı. Yani öyle böyle değil. Şerbet gibi. Kurabiye yerim lan. Kurabiye yerim. Tıkla şuna. Si sihirli bir yemek pişireceksen olsan bu yemeğin hangi renk olurdu? Ee, bu renk olurdu. Hangisinin filmi olsa izlenir, kitabı yazılırsa okunur. Hangisinin şeyi olsa Sultan Alparslan olsun lan. Havalar epey sıcak, dondurman nasıl olsun? Bu olsun, bu daha iyi. Esnaf olsan hangisi olurdum? Ben esnaf olsam berber olmam, kasap da olmam, manav da olmam, kahveci de olmam, taksici olmam, tesisatçı olurum ya. Son olarak da şu an nerede olmak isterdin? Şu an ben nerede olmak isterdim? Zaten buradayım lan ben şu an. Şu an ben nerede olmak isterim? Şu an ben işte diskoda olmak isterim lan. Diskoda olmak isterim. Çünkü uykum yok. Sulu köfte.
Evet arkadaşlar, ikinci testimizde de sulu köftede oldu. Ben insanlarda, bir dakika hemen size göstereyim. İnsanlarda hangi yemek gibi tat bırakıyorsun testimizde de sulu köfte oldu gençler. Demek ki ben insanlarda sulu köfte tadı bırakıyormuşum gençler. Daha fazla ONEDİYO testi gelmesini istiyorsanız like butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Bye bye.